Evet arkadaşlar, bugün Koleksiyon Mobilya'nın halka arz sonuçlarını inceleyeceğiz. Öncelikle bu videoda söylediğim sözler, fikirler ve düşünceler yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Sadece eğitim amaçlı olarak bilgi aktarımı yapacağız. Bugün pazar günü Koleksiyon Mobilya'nın halka arz sonuçları açıklandı. Biz de videosunu çekelim dedik. Muhtemelen pazartesi veya salı gününde iadeler, yani siz 5000 TL'lik hisse talep ettiniz diyelim. 2000 TL'lik düştü. Kalan 3000 TL hesabınıza iade edilir. Pazartesi veya salı günü. Çarşamba, perşembe gününde işleme başlayabileceğini düşünmekteyim arkadaşlar. Zaten ne zaman işleme başlayacağı bilgisi gelince topluluk kısmından mutlaka paylaşım yapacağız. 24-25 Şubat'ta halka arzı tamamlanmış diyor. 156 milyon 389 bin 680.40 TL'lik bir halka arz gerçekleşmiş arkadaşlar. 1.45 TL fiyattan halka arz edilmiş. Bunları zaten biliyoruz. Sermayesi 337 milyondan 431 milyona çıkmış. 107 milyon adet payda halka arz edilmiş. Bunun 13 milyon 481 bin 868'i ek pay satışı. Bu pay satışından elde edilen gelir ise fiyat istikrarında kullanılacak arkadaşlar. Halka arza 34.862 kişi katılmış. 3000 lot altında 1.9 kat, 3000 lot üstünde ise 8.4 kat talep gelmiş arkadaşlar. 3000 lot altına dağıtım oranı %52.6, 3000 lot üstüne dağıtım oranı %11.9, yani %12 diyebiliriz. Arkadaşlar ben gerek videolarımda gerekse topluluk kısmında belirttim. Koleksiyon Mobilya halka arzına katılacaksanız mutlaka 3000 lot altı katılmanızda fayda var diye belirtmiştim. Neden öyle dedim? Şimdi bunu daha iyi anlayabiliyoruz. Mesela siz 3000 lot talep ettiniz. Bakın 3000 lot talep ettiniz. Size 1600 lot geldi. Peki 3000 lot altı talepte bulundunuz. Dediğim gibi 1600 lot talep geldi. 3000 lot üstünde ise başkası 15.000 lot talepte bulundu. Onu ise yine 1600 lot talep geldi. Bakın biz 4500 TL'lik talep ettik. 1600 lot aldık. Başkası 22.000 TL'lik talepte bulundu. O da 1600 lot aldı. Yani biz az parayla çok lot aldık. Başkası çok parayla az lot aldı. İşte bizim kanalımızın farkı bu diyebiliriz. Boş boşuna paranızı bağlamamış oldunuz arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Az taleple çok lot aldık diyebiliriz. Şimdi tahsisatlara baktığımız zaman yurt içi bireysel, yani 3000 lot altına %20, 3000 lot üstüne %30, yurt içi kurumsal ise %50 pay ayrılmış. Talep 30.000 kişi 3000 lot altı, 4200 kişi 3000 lot üstü, 90 kişi de kurumsal başvuru gerçekleşmiş diyebiliriz. Dağıtım oranları zaten burada gözükmekte. Halka arzları bildiğimiz gibi tavan tavan gidiyor.
Koleksiyon Mobilya'da küçük bir halka arz olduğu için 2-3 tavanı var diyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Hocam çok lot düşmüş, bu yüzden tavan yapmaz diyenler olabilir. 3000 lot altına çok lot düştü arkadaşlar. 3000 lot üstüne dediğim gibi %12'lik bir dağıtım gerçekleşti. Bu videomuz bu şekildeydi. Kanalımıza destek vermek için abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorumlar kısmına düşüncelerinizi yazmayı unutmayın diyelim. Herkese iyi hafta sonları.